Herkese selam arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün CraftRise'e yeni gelen Bedwars modunu oynayacağız. Bir videosunu çekmeyen ben kalmıştım herhalde. Ama arkadaşlar siz bu videoyu 2x video yapacağım. Severseniz devamını çekeceğim. Like tuşuna basarsanız beğenip beğenmediğinizi anlarım. Hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk partta karşınızdayım. Arkadaşlar bu CraftRise'a bir 3-4 gün önce geldi bu mod. Biliyorsunuz yani herkes biliyor, oynamıştır. Darkness'e falan çekti videosunu. Portakal adam falan. Bir ben çekmedim. Ben de çekeyim dedim. Ama bir farklılık olsun diye 2x'de çekeceğim. Videonun başında söylediğim gibi. Böyle önce bir sarı arkadaşı kıralım. Sarı da burada.
Allah Allah Allah.
Şuradan böyle hemen TNT'yle patlatıp kıralım. Kıramayacağız gibi.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Öldürelim arkadaşı da. Öl, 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 öl. Ha tamam, öldü. Sıkıntı yok. Arkadaşlar video tek parttan olacak yani kısa olursa da yapacak bir şey yok. Editlemeyle falan uğraşacağım gene. Gri'yi de kıralım. Adam ruhu duyuyor. Makroyu açmış geliyor, makroyu açmış geliyor. Arkadaş makroyu açmış geliyor bize doğru. Arkadaşlar normalde ben ASMR videosu çekecektim yani klavye ses falan olacak sadece. Bu gri ne örüyor? Bize gidiyor, hemen engelleyebiliriz inşallah.
Yeter yeter.
Aa öldü. Kendini öldürdü, değişik. Turuncu acayip vuruyordu. Ya arkadaşım o nasıl vuruş? Ben anlamıyorum ki. O nasıl vuruş yani? Geldi, sıkıntı var. Ama öyle olmaz ki. Arkadaş çok uzaktan vuruyor. Makro gibi yani. Herkese de makro ama.
Surprise motherfucker.
Kırmızı da gelmiş buraya. Kırmızı. Bunların ikisi de herhalde. Arkadaşlar video 2x olacak zaten. Videonun başında söyledim bunu. Kaç kere söyledim bilmiyorum ama. Yani hoşunuza giderse bir like atın zaten ben anlarım. Bir dahaki videolar böyle 2x çekerim. Belki. Sevmeyenler de dislike atsın ki yani beğenmediğinizi tam anlayabileyim. Elmas set olursa ben ne yapacağım? Kırmızı bana saldırıyor şimdi. Bu arkadaşı öldüremeyeceğiz kesin. Bir daha altıya gireceğim. Bir daha alacağım ama. Oo. Ya bir de kaçıyor, bir de kaçıyor. Çok küçük biliyorsun tamam da yani bu kadar da olmaz ki. Adam ya yapmış ya spam yapıyor baksana. Tutturamıyor da salak. Yolda dursa. Turuncu da bana gelecek bak, niye izleyin. Gidelim ya. Bir de bunun yatağı da vardı ya. Bu çok uğraştıracak bizi arkadaşlar. Neyse biz de bir diamond set olalım. Yani çok dağınık ya. Tamam turuncuya da. Allah'tan kırmızıyı öldürmüşüz. Bize bayağı kolaylık sağladı. Hemen kırmızıyla kıralım ve oyunu kazanalım. Ölmek istemiyorum. Tamam öldük. Çok iyi kurtulduk ama yani ne bileyim.